Sevgili dostlarım, ekibimle birlikte Fenerbahçe'yi şampiyon yapmak için yola çıkıyoruz. Bu uğurda yalnızca Fenerbahçe'nin değil, aynı zamanda Türk sporunun, olimpik sporcularımızın başarısı için çalışacak, ülkemizin ismini Avrupa'da ve olimpiyatlarda en iyi şekilde temsil edecek planlar ve hayallerle çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Bu yolculuğa karar verdiğimiz andan itibaren sizlerden gelen başarı temennileri benim ve arkadaşlarım için çok değerlidir. Hepiniz sağ olun, var olun. Diğer yandan bir konuyu da hatırlatmak istiyorum. Çoğunuzun bildiği gibi bizim grubumuz Hırvatistan ve Çekya'nın en büyük yatırımcılarından biri. Bu konuda ve herhangi bir başka konuda kapım sizlere her zaman açık. Temenni ediyorum ki sizlerle yolumuz yine karşılaşır. Ülke için farklı ve faydalı şeyler beraber yapabiliriz. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim. Sevgiler, saygılar.